Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Ekotürk'ten iyi akşamlar. Stüdyo Amsterdam başladı. Ben Öykü Cengiz, hoş geldiniz değerli izleyiciler. Gündemi değerlendireceğiz. Yayınımıza emtia uzmanı Zafer Ergezen eşlik edecek. Zafer Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi öncelikle Avrupa tarafından başlayalım. Çünkü sıkılaşma adımları devam ediyor. Sonrasında A B D tarafına değinelim. Emtia'yı ise en son konuşalım derim. E, faiz artırımı Avrupa Merkez Bankası faizleri yirmi beş baz puan arttırma kararı alarak politika faizini yüzde dört virgül elliye yükseltti. Banka böylece sıkılaşmada birbirini izleyen onuncu faiz artışına imza attı. Şimdi bu konunun detaylarını konuşacağız ama öncesinde haberimizi izleyelim, sonra yorumlarınızla devam edeceğiz.
Avrupa Merkez Bankası ekonomik görünümüne rağmen faiz oranlarını yirmi beş baz puan arttırdı. Banka bu kararla sıkılaşmada birbirini izleyen onuncu kez faiz artışına imza attı. Bu oran bankanın enflasyon görünümüne ilişkin değerlendirmesinin de yansıması oldu. Banka enflasyonu yüzde iki hedefine getirmede kararlı. Avrupa Merkez Bankası buna göre yirmi Eylül iki bin yirmi üç tarihinden itibaren geçerli olmak üzere refinansman operasyonları faiz oranını yüzde dört nokta elliye, marjinal borç verme kolaylığını yüzde dört nokta yetmiş beşe, mevduat faiz oranlarını yüzde dörde çıkmasına karar verdi. Böylece mevduat faizi ekonomistlerin Euro bölgesinin bugüne kadarki en agresif parasal sıkılaşma döngüsünün zirvesi olarak öngördüğü seviyeye ulaştı. Pandemi acil satın alma programıyla ilgili olarak satın alınan menkul kıymetlerin vadesi gelen ana para ödemelerini en az iki bin yirmi dört sonuna kadar yeniden yatırmayı planladığı da belirtildi. Ayrıca risklere karşı koymak amacıyla K İ P portföyünde vadesi gelen itfaların yeniden yatırıma dönüştürülmesinde esneklik uygulamaya devam edilecektir denildi. Karar metniyle birlikte piyasaların beklediği projeksiyonlar da açıklandı. Bankanın önündeki iki yıl içinde enflasyon beklentisini yukarı çektiği, bunun yanında büyüme beklentilerini düşürdüğü görüldü. Banka iki bin yirmi üç enflasyon beklentisini yüzde beş nokta dörtten yüzde beş nokta altıya, iki bin yirmi dört beklentisini ise yüzde üçten yüzde üç nokta ikiye yükseltti. iki bin yirmi beş enflasyon beklentisi ise yüzde iki nokta bir olarak belirlendi. Avrupa Merkez Bankası Euro bölgesi için iki bin yirmi üç büyüme tahminini yüzde sıfır nokta dokuzdan yüzde sıfır nokta yediye çekti. iki bin yirmi dört büyüme beklentisi ise yüzde bir nokta beşten yüzde bire geldi. iki bin yirmi beş büyüme beklentisi yüzde bir nokta beş oldu.
Peki e, bu durum piyasaları nasıl etkiliyor? Yorumunuz ne yönde olacak Zafer Bey?
Yani Avrupa Avrupa'da tabii faiz artışlarının devam edeceği zaten beklenen bir şeydi. Çünkü enflasyon yüksek devam ediyor ve Avrupa tarafında sorunlar bir miktar daha fazla. Bunun etkilerini görüyoruz ki faiz artışlarına belki de devam edeceklerinin de mesajı geliyor. E, tabii e, piyasalar bir miktar karışık aslında. Yani normalde bu açıdan baktığınız zaman, yani faiz artışlarına e, gidildiği zaman en azından euro e, dolar paritesine bir miktar tepki gördük ama tam tersine dolar tarafı, e, dolar güçlenmeye devam ediyor. Dolar endeksi yukarı gitmeye deva-, devam ediyor. Bunun nedeni de tabii ki Amerika'dan gelen veriler ve o tarafta sıkılaşma e, çabaları veya e, beklentisi diyelim. E tabii bu böyle olunca da bir taraftan Avrupa faiz arttırıyor, Avrupa Merkez Bankası, diğer taraftan Fed'in faiz arttıracağı beklentisi geliyor. Fakat e, ya özellikle Avrupa tarafında, Avrupa Merkez Bankası tarafında enflasyona vurgu var. Bunu A B D Merkez Fed tarafında da görüyoruz. Bu vurgu devam edecek gibi. Merkez bankaları şahin görünümü, e, şahin kalmaya devam edecek gibi gözüküyor ki e, bu enflasyon verisinin zaten yüksek beklentilerin üzerinde geleceğini e, tahmin ediyorduk dün gelen verilerde. E, bu e, sanki bir sonraki veriler de öyle çok kolay kolay enflasyonda düşüşe işaret etmeyecek gibi. O yüzden de bu resesyondan çıkış veya en kötünün görüldüğü senaryoları sanki bir miktar daha ötelenmiş gibi. Ee, özellikle Avrupa tarafında enflasyon e, yüksek kalmaya devam ederken ekonomik yavaşlama da var. Yani Almanya e, resmi olarak e, resesyona girmiş durumda, küçülmüştü. E, bu açıdan baktığınız zaman yani e, Avrupa'nın işi bir miktar daha zor. Enflasyonu düşürmek isterken ekonomiyi daha da soğutma e, sıkıntısı olabilir. Bir de bunun üstüne artan enerji maliyetleri var. Sadece petrol fiyatı değil, doğalgaz fiyatlarında da artış görüyoruz. Bu yüzden <laughs> Lagarde'ın işi bir miktar daha zor diyebiliriz Fed'e göre.
Şimdi Avrupa'da faiz artırımlarının devam etmesi resesyon etkilerini de beraberinde getiriyor diyebiliriz. Almanya gibi büyük bir imalat hacmine sahip ülkede daralma sürüyor.
Kesinlikle.
Bu durumu nasıl değerlendirmek gerek?
E tabii ki yani bu büyük büyük bir sıkıntı aslında. Yani çünkü enflasyon ve bu daralma devam ederken enflasyon da yüksek kalmaya devam ediyor. E, böyle bir yani faiz oranları işte biraz önce haberde siz de verdiniz. En yüksek artışlarından, en hızlı artışlarından bir tanesi gerçekleşti. E, buna rağmen enflasyon yüksek kalmaya devam ediyor ve ekonomiler zaten daralmaya gitmeye başlamış durumda. E, böyle bir durum içerisinde Avrupa'nın yapabileceği hamleler de oldukça kısıtlı. Çünkü bir taraftan enflasyonu düşürmek en büyük hedefimiz diyor ama diğer taraftan enflasyonu düşürmek pahasına ekonomiyi durma noktasına getirir misiniz? Bu var. Bir de tabii şunu da unutmamak lazım. Yani e, ekonomi durma noktasına belki e, e, tolere edilebilir eğer borçluluk olmazsa. Avrupa içerisinde e, İspanya gibi, İtalya gibi, Yunanistan gibi yüksek borçluluk seviyesi olan ülkeler var. E, bu artan faiz oranlarının Ülkelerin borçluluklarına ve borçların sürdürülebilirliğine yönelik soru işaretleri de oluşmaya başlayacaktır bu durumda. O yüzden Avrupa'nın nasıl hareket edeceğini görmek oldu, gerçekten de ilginç olacak. Ben de merakla bekliyorum. Ama şurası bir gerçek, Avrupa Merkez Bankası şahin görünümüne devam edecek gibi gözüküyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde dün e, tüketici fiyatları beklentiyi aşarken bugün de üretici fiyatları artış kaydetti. E, bu durum oradaki enflasyonu nasıl etkiliyor? Petrolün e, buradaki önemi nedir tabii?
Yani e, zaten e, enflasyon verileri öncesinde sıklıkla e, beklentilerin üzerinde bir enflasyon verisi gel, gel, geleceğini bekliyordum. Özellikle manşet enflasyonda. Neden peki? Yani e, petrol fiyatlarında çok kısa bir sürede çok hızlı artış gördük. Yani zamana yayılan bir e, yükseliş değildi bu. Yaklaşık bir aylık bir süre içerisinde yüzde on beşe hatta yüzde on beşi geçen yükselişler yaşandı. E, bunun da doğal olarak e, enerji maliyetlerinde, lojistik maliyetlerinde birçok sektöre olumsuz etkisi oluyor. E, bu da manşet enflasyona yansıyacaktı ki yansıdı. E, bundan sonraki süreçte şimdi çekirdek enflasyona da yansımasını bekleyeceğiz. Evet, enerji e, fiyatları direkt çekirdek enflasyonu içerisine dahil değil ama e, enerji maliyetlerinin, e, lojistik maliyetlerini, üretim maliyetlerini, dolayısıyla da diğer ürünlerin e, fiyatlarını arttırdığı bir gerçek. Bunun ne kadar yansıyacağını çekirdek enflasyona göreceğiz ama çok da iyimser olduğumu söyleyemem açıkçası. O yüzden de e, gelecek enflasyon verilerinde yatırımcıların dikkatli olması lazım. Çok iyimser beklentiler e, piyasalarda hem riskli varlıklar tarafında hem de diğer enstrümanlarda kayıplara yol açabilir. A B D enflasyon verilerinde veya Avrupa enflasyon verileri öncesinde yatırımcıların nispeten daha temkinli pozisyon almalarında fayda var diyebilirim. Çünkü çok iyimser beklentim yok. Gene beklentiler aşan veriler gelebilir. Bu da merkez bankalarının sıklıkla altını vurguluyorum, şahin görünümünün devam etmesine yol açacak en azından bir süre daha.
Peki ons altını birazdan konuşacağız. Öncelikle kıymetli metal konuşalım. Şimdi gelecek günlerde bakır, demir ve çelikte nasıl bir seyir izlenmesi bekleniyor? Bu durum aslında inşaat maliyetlerini de etkiliyor. İnşaat maliyet endekslerinde geçtiğimiz günlerde yurt içinde ciddi artışlar olmuştu. Tabii bunun önemli bir etkisi dolar T L kuruydu diyebiliriz ama sektör için bu metaller de önem arz ediyor. İlerleyen günlerde nasıl fiyatlamalar göreceğiz?
Ve şöyle söyleyebilirim, bakır tarafında nispeten ılımlı ve yatay bir seyrin devam ettiğini söylememiz mümkün. Ee, özellikle Çin tarafındaki yavaşlama, sonrasında ise e, merkez bankalarının şahin görünümünün devam ediyor olması burada toparlanmayı engelleyen unsur. O yüzden bir, bir miktar daha burada yatay seyirleri görmeye devam edeceğiz ama düşüş beklentisi çok gerçekçi değil, onu söyleyebilirim. Bakır fiyatlarında çok fazla geri çekimi beklemiyorum. Kurşun fiyatlarında ve keza nikel fiyatlarında çok fazla geri çekimi beklemiyorum. Diğer taraftan demir cevheri ve sonrasında demir çelik fiyatlarında belli bir miktar toparlanma vardı. Demir cevherinde bu toparlanmanın nispeten devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Çin tarafında çok ciddi Emlak sektörünü teşvik edici e, politikalar var. İç tüketimi artırıcı politikalar var. Bu da dolayısıyla kömür ve demir cevheri fiyatlarındaki geri çekilmeyi engelleyecek unsurlardan olacaktır. O yüzden bu emtialarda da bir geri çekilme çok fazla beklemiyorum. Hatta yukarı yönlü hareketler görülebilir bu ikisinde. O yüzden genel in, e, bakarsak da kereste fiyatlarından da inşaat <laughs> maliyetleri demişken o tarafta da keza e, çok fazla e, bir e, geri çekilme e, olacağını söylememiz zor. O yüzden de genel olarak fiyatlarda çok fazla geri çekilme olmadığı, maliyetlerin yüksek kaldığı e, seviyelerin devam etmesini bekliyorum. Özellikle yurt içinde e, inşaat maliyetlerinde bir düşüş olasılığını oldukça düşük görüyorum. Bunun en büyük sebebi hem e, küresel anlamda en kötünün görüldüğü beklentisiyle yeni dip seviyelerin görülmemesi emtialarda ve hatta toparlanma beklentisi. Bununla birlikte de dolar T L kurunda düşüş, düşüşün oldukça sınırlı olması ki orta vadeli programda da zaten gelecek sene için do, dolar beklentisi de açıklandı. Bu da şu anki seviyenin oldukça üzerinde. E böyle bir durum içerisinde inşaat maliyetlerinde bırakın düşüşü, önümüzdeki dönemde inşaat enflasyondaki enflasyonu düşürmeye yönelik çabalar devam ederken inşaat maliyetlerinin arttığı bir süreci göreceğimizi düşünüyorum. Bunun altını tekrar çiziyorum. Çok fazla düşüş beklentisi olmayacak. Hatta inşaat maliyetlerinin arttığı bir süreci görebiliriz. E, o yüzden de e, sektör içinde e, önemli e, olduğunu vurgulayalım bu anlamda yatırımcılar için de tabii.
Peki ons altında ilerleyen günlerde yükseliş beklentisi ya da düşüş beklentisi için hangi haber akışları önemli olacak? Şu an bir alım fırsatı var mı ya da alım fırsatı olacaksa hangi dönemi beklemek daha doğru olacaktır?
Ons altın tarafında e, sene başından beri herhalde yapmış olduğum bütün öngörü e, aynı şekilde devam ediyor. Hiç değişiklik yok. İzleyen yatırımcılar da herhalde oldukça faydalanmışlardır bundan. E, gene bin sekiz yüz doksan iki bin dokuz yüz aralığına kadar geldik. E, bu seviyenin alım fırsatı olduğu bir seviye olduğunu düşünüyorum. Çok güçlü bir direnç seviyesi. Bu sev-, bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yeniden yukarı eğilimi olacaktır. Yeniden bin dokuz yüz otuz sırasıyla ve sonrasında bin dokuz yüz ellilere doğru bir yükselme eğilimi görebiliriz. Ama tabii ki şu anda özellikle A B D'den gelen enflasyon verileri ve dolayısıyla merkez bankalarının şahin görünümün devam edeceğini söylememiz bize dolar endeksinin de güçlü kalmaya devam edeceğini gösteriyor. Bu da doğal olarak ons altın ve kıymetli metaller tarafında satış olarak yansıyor. Fakat ben bu satışın e, bir fırsat ol-, olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü merkez bankaları evet şahin görünümü devam edecek ama artık faiz artımlarının da e, sonuna doğru gelmiş durumdayız. Yani daha fazla zorlanması çok fazla mümkün olmayan yerlerdeyiz ki hatta zorluyoruz şu anda diyebilirim ki biraz önceki yayında haberde siz de e, işte söylendi. Ee, en yüksek son on yılın en yüksek e, faiz seviyelerine gelinmiş durumda. Yani bu da bir miktar bizi artık zirve seviyelerine geldiğimizi gösteriyor. E, o zaman artık yavaş yavaş e, faiz arttırımlarının bitişini ve sonrasında da faiz indirimlerinin konuşulacağı döneme yaklaşıyoruz. Bu da bize kıymetli metallerde ve varlık fiyatlarında yukarı yönlü ivmelenmenin başlayacağı bir dönemin işaretçisi. Başladı mı? Başlamadı.
Merkez bankaları şahin görünüm, işte gelen verilerle bu şahin görünüm devam edecekse de bu süreci erteliyor bir miktar. Ama eninde sonunda bunu göreceğiz. O yüzden de ben bu seviyelerin alım fırsatı olduğunu ama nispeten faiz indirimleri konuşulmaya başlayıncaya kadar bu yatay ve hareketli seyrin, e, testere piyasası <laughs> denilen piyasanın devam edeceğini düşünüyorum. Kısada bin sekiz yüz doksan iki bin dokuz yüz alım seviyesi olduğunu düşünüyorum. Alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Çok güçlü düşük seviyeleri, yükselişlerde ise bin dokuz yüz otuz bin iki yüz elli bandı ilk etapta satış fırsatı, kar satışı olarak kullanılacaktır.
Tabii malum bu dönemlerde doğalgaz vadelilerinde volatilite oluyor sürekli. Şu an nasıl bir seyir bekleniyor? Vadeli işlem yapacak yatırımcılar nelerden kaçınmalı, nelere dikkat etmeli?
Ya oldukça hareketli bir dönemdeyiz. Özellikle doğalgaz tarafında Avustralya'daki e, grev nedeniyle fiyatlarda e, artış var. Bu artış nedeniyle tabii petrol fiyatları da artıyor. Bu da doğalgaz fiyatlarını da yukarı çeken unsurlardan bir tanesi. E, kış dönemine geliyoruz. E, bu sene e, El Nino senesi olduğu için e, hem kuraklıklarla e, boğuşuyoruz hem sellerle, yağışlarla boğuşuyoruz. Dünyanın bir tarafından kuraklık haberleri gelirken bir taraftan sel haberleri geliyor. E, bu kışa da yansıyacak. Yani kışın da e, beklenmedik hava koşulları görebiliriz. Yani bu ne demektir? E, soğuğun çok sert geçebileceği bir dönem olabilir. Artı sıcaklıkların da çok daha ılıman bir dönem olabilir. Bunun nasıl etkisinin olacağını Avrupa tarafında göreceğiz. Bu da Avrupa'da doğalgaz fiyatlarını etkileyecek. Şu anda stoklar yüksek seviyede. O yüzden dolayı da doğalgaz fiyatlarına daha fazla bir artış eğilimini çok fazla beklemiyorum. Avustralya'dan gelen haberlerle bu miktar yükseldi ama burada yavaş yavaş dengelenme olacaktır. Sonrasında artan stoklar nedeniyle yeniden geri çekilmeler yaşanacaktır diye düşünüyorum. Bir miktar talep artışı var. Özellikle Rusya ile ilgili haberler bu anlamda önemli olacak. Ama Rusya'nın da e, aslında çok da fazla etkili olmadığı geçen e, sene ortaya çıktı. Çünkü stok, havanın da tabii sıcak olması yardımcı olmuştu geçen sene ama nispeten stokların ve L N G alımlarının ithalatının bu noktada Avrupa'yı desteklediğini ve fiyatlardaki düşüşe neden olduğunu gördük. Aynı senaryoyu bekliyorum ama yatırımcıların özellikle bu sene hava koşulları konusunda çok dikkatli olması lazım. Ben risk almak yerine mümkün olduğu kadar risk yönetimi yapıp hedge'li işlemler yapmayı tercih ederdim. Eğer doğalgaz e, ithalatı veya doğalgazla ham madde olarak kullanan bir sektörde olsaydım.
Evet, e, peki şimdi tahıl koridoru anlaşmasında bir yenilik olmadı. Bu durum tarım emtialarını nasıl etkiledi? İlerleyen günlerde nasıl etkileyecek?
Yani burada da aslında Tahıl Koridoru Anlaşması çok önemli bir anlaşmaydı. Bu anlaşmayla birlikte uluslararası piyasalara buğdayın ve mısırın erişiminin sağlanması e, oldu. E, tabii burada Rusya her ne kadar bundan çekilmiş olsa bile hala arzın devam ettiğini görüyoruz. Yani hala uluslararası piyasalara erişim var. Üret, son olarak işte üretim tahminleri raporlarına baktık. Birleşmiş Milletler tarafından hem de A B D Tarım Bakanlığı'ndan gelen üretim tahminlerine baktık. E, burada da bir sürpriz yok. Burada da üretim tarafında hala güçlü e, seyir var. Stoklar tarafında güçlü seyir var. Ticarette bir yavaşlama beklenmiyor.
Bu da maalesef hem buğday fiyatları üzerinde hem de mısır fiyatları üzerinde baskı yapıyor. Ben açıkçası çok fazla yukarı yönlü hareketler beklemiyorum. Bir toparlanma olabilir mi? Mısır tarafında belki bir toparlanma olabilir. Çünkü petrol fiyatlarının artması mısır talebini etkiliyor. Çünkü Mısır'ın yaklaşık mısır üretiminin toplam küresel yüzde altmışı endüstriyel alanda kullanılıyor. Biyodizel üretimde kullanılıyor örneğin. E, bu da mısır talebini artıran unsurlardan bir tanesi. O yüzden Mısır'da belki bir miktar toparlanma olabilir ama genel olarak tarım emtiaları tarafında ve tahıl koridoru tarafı nedeniyle fiyatlarda şu anda ben trendi değiştirecek veya çok hızlı bir yükseliş trendi başlatacak sebep görmüyorum açıkçası. Bunda da en temel nedenimiz tabii ki üretim tahminleri raporları diyebiliriz.
Peki Zafer Bey, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve değerlendirmeleriniz için. Emtia uzmanı Zafer Ergezen'le değerlendirdik değerli izleyiciler. Devam ediyoruz. Gündemde öne çıkan haberlerin ayrıntılarına göz atalım. Şimdi Uluslararası Para Fonu I M F küresel borcun uzun süreli yükseliş trendine geri dönebileceğini bildirdi. Konuya ilişkin açıklamada Çin'in yüzde yirmi sekizlik payla dünyanın en büyük borcuna sahip olduğuna dikkat çekildi.
Uluslararası Para Fonu küresel borç veri tabanında güncelleme yaptı. Bu değişikliklerle küresel borç yükünün Covid on dokuz salgını öncesi zaten yüksek olan seviyesinin üzerinde kalsa da üst üste ikinci yıl gerilediği kaydedildi. Toplam borcun küresel gayri safi yurt içi hasılaya oranının iki bin yirmide yüzde iki yüz elli sekiz ve iki bin yirmi birde yüzde iki yüz kırk sekiz olan seviyesinden geçen yıl yüzde iki yüz otuz sekize düştüğü belirtilen açıklamada bu oranın iki bin on dokuza göre dokuz puan daha yüksek olduğuna dikkat çekildi. Küresel borcun iki yüz otuz beş trilyon dolarla iki bin yirmi birdeki seviyesinin iki yüz milyar dolar üzerinde gerçekleştiği kaydedilen açıklamada, geçen yıl Covid on dokuz salgını öncesi seviyelerinin önemli ölçüde üzerinde kalındığını belirterek uzun süreli yükseliş trendine geri dönülebileceği bildirildi. Finansal olmayan kurumsal borçlarda Çin'in yüzde yirmi sekizlik payla dünyanın en büyük borcuna sahip olduğuna dikkat çekildi. Konuya ilişkin notta politika yapıcıların gelecek birkaç yıl boyunca borç sürdürülebilirliğini koruma konusundaki kararlılıklarından taviz vermemeleri gerekeceği de vurgulandı.
Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, Eylül Küresel Ekonomik Görünüm raporunu yayımladı. Kurum küresel ekonomiye ilişkin büyüme beklentisini bu yıl için yüzde iki virgül dörtten yüzde iki buçuğa çıkarırken, gelecek yıl için yüzde iki virgül birden yüzde bir virgül dokuza düşürdü. Raporda Türkiye ekonomisine ilişkin de değerlendirmelere yer verildi.
Fitch, Eylül ayına ilişkin küresel ekonomik görünüm raporunu Çin endişeleri arttırıyor başlığıyla yayımladı. Raporda birçok ekonomiye değinilirken dünya ekonomisinin bu yıl tahmin edilenden biraz daha hızlı büyümesinin beklendiği aktarıldı.
Öte yandan Çin'in emlak piyasasında derinleşen çöküşün küresel büyüme beklentilerine gölge düşürdüğü, parasal sıkılaşmanın ise Amerika ve Avrupa'daki talep görünümü üzerinde giderek daha fazla baskı oluşturduğu paylaşıldı. Küresel ekonomik büyüme tahmininin bu yıl için yüzde iki nokta dörtten yüzde iki nokta beşe yükseltilirken şu ana kadar Amerika, Japonya ve Çin hariç gelişmekte olan piyasalardaki şaşırtıcı direnci yansıttığı ifade edildi. Raporda Çin ekonomisinin ekonomik büyüme tahmininin bu yıl için yüzde beş nokta altıdan yüzde dört nokta sekize ve gelecek yıl yüzde dört nokta sekizden yüzde dört nokta altıya düşürüldüğü bildirildi. Amerika'ya ilişkin raporda hala hafif bir resesyon beklendiği ancak şimdi bunun iki bin yirmi dördün ilk yarısında gerçekleşeceğinin tahmin edildiği belirtildi. Euro bölgesindeki toparlanmanın ise enerji şokunun ardından durmasıyla Avrupa Merkez Bankası'nın sıkılaşmasının kredi büyümesi üzerinde baskı yarattığı vurgulandı. Türkiye ekonomisine ilişkin değerlendirmelere de yer verilen raporda yeni ekonomi yönetiminin atanmasından bu yana para politikasının daha ortodoks bir yol haritası çizdiği aktarıldı. Raporda Türkiye ekonomisinin bu yılın ikinci çeyreğindeki beklenenden daha güçlü büyümesinin ardından bu yıla ilişkin ekonomik büyüme tahmininin yüzde iki nokta beşten yüzde dört nokta üçe yükseltildiği kaydedildi.
A B D Federal Hükümeti Ağustos'ta açık beklentilerinin aksine seksen dokuz milyar dolar bütçe fazlası verdi.
Amerika Birleşik Devletleri bütçesi Ağustos'ta öğrenci kredisi maliyetinin tersine dönmesinin ardından seksen dokuz milyar dolar fazla verdi. Ağustos fazlası bin dokuz yüz elli beşten bu yana ilk kez bir yıl önceki iki yüz yirmi milyar dolarlık açıkla karşılaştırılıyor. Geçen ay elde edilen gelirler bir önceki yıla göre yüzde yedi veya yirmi bir milyar dolar düşüşle iki yüz seksen üç milyar dolar oldu. Harcamalar öğrenci kredisinin iptal edilmesinin ardından yüzde altmış üç veya üç yüz yirmi dokuz milyar dolar düşüşle yüz doksan dört milyar dolara ulaştı. Böylece bütçe dengesi geçen yılın aynı ayına kıyasla üç yüz dokuz milyar dolar yükseldi. Bu dönemde bütçe dengesine ilişkin piyasa beklentisi bütçenin iki yüz kırk milyar dolarlık açık vermesi yönündeydi. Ülkede iki bin yirmi üç mali yılının on birinci ayı olan Ağustos itibariyle bütçe açığı ise geçen yılın aynı dönemine kıyasla yaklaşık yüzde altmış bir artışla bir trilyon beş yüz yirmi dört milyar dolar oldu. Söz konusu açık geçen yılın aynı döneminde dokuz yüz kırk altı milyar dolar seviyesinde gerçekleşmişti. Mali yılın ilk on bir ayındaki harcamalar geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde üç artışla beş trilyon dört yüz doksan altı milyar dolara çıkarken gelirler yüzde on azalışla üç trilyon dokuz yüz yetmiş iki milyar dolara düştü. Covid on dokuz salgınının teşvik ettiği üç yıllık Amerika Öğrenci Kredisi ödeme duraksamasından sonra federal bir Eylül'de öğrenci kredisi borcuna faiz tahakkuk etmeye başladı. İlk ödemeler Ekim ayında yapılacak.
Stüdyo Amsterdam'ı noktalıyoruz. İyi akşamlar.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.